Arthur Schopenhauer, insan doğasını keskin gözlemleriyle analiz eden bir filozoftur. Onun felsefesinde özellikle insanların günlük hayatta nasıl davrandıklarına dair keskin ve ironik eleştiriler yer alır. Aptal gibi davranma sanatı başlığı altında, Schopenhauer'ın düşüncelerinden ilham alarak, zekayı gizlemek ve bazen aptal gibi görünmenin toplumsal ve stratejik avantajlarını ele alan bir metin yazabilirim. Aptal gibi davranma sanatı. Düşüncenin derinliği çoğu zaman insanı yalnızlığa sürükler. Zeki bir insan, dünyayı ve çevresindekileri keskin gözlerle analiz ettiğinde, sık sık hayal kırıklığına uğrar. Çünkü çoğu insan yüzeysel düşüncelere sahiptir ve derinlik onların gözünü korkutur. Schopenhauer'ün felsefesine uygun olarak, bazen zekayı gizlemek, aptal gibi görünmek, hatta bu durumu bir sanat haline getirmek akıllıca olabilir. Zeka, çoğu zaman toplumda bir tehdit olarak algılanır. İnsanlar, kendilerinden üstün olanlara karşı doğal bir kıskançlık ve nefret beslerler. Eğer gerçek zekanızı sürekli olarak sergilerseniz, çoğu kişi size düşman kesilir. Aptal gibi davranmak, bu tür düşmanlıkları önlemenin en etkili yollarından biridir. Ne kadar zeki olduğunuzu hemen göstermezseniz, insanlar size karşı daha rahat olur ve düşmanca tavırlar geliştirmezler. Bir insanın zekasını saklaması gerektiği bazı durumlar vardır. İş hayatında, çalışma ortamında aşırı zeki görünmek, yöneticilerin veya çalışma arkadaşlarının sizi bir tehdit olarak görmesine neden olabilir. İnsanlar genellikle statükoyu korumak isterler ve yeni bir fikrin ya da kişinin kendi konumlarını sarsmasından çekinirler. Bu yüzden, zekanızı dikkatlice kullanmalı, fikirlerinizi zamanla ve dozunda sunmalısınız. Sosyal hayatta, çoğu insan sıradan sohbetleri, basit esprileri ve yüzeysel ilgileri tercih eder. Eğer her sohbeti derin felsefi tartışmalara çekerseniz, çevrenizdekiler sizi ya sıkıcı ya da ukala olarak görürler. Oysaki, zaman zaman basit ve sıradan konuşmalara katılmak, insanların size daha yakın hissetmesini sağlar. Tartışmalarda, İnsanlarla tartışırken zekanızı doğrudan göstermemek ve bazen onların fikirlerini ciddiye alıyormuş gibi yapmak, onları kazanmada etkili olabilir. Schopenhauer'ün de belirttiği gibi, insanlar çoğu zaman gerçekleri değil, kendi fikirlerinin onaylanmasını isterler. Eğer doğrudan zekanızla üstünlük kurmaya çalışırsanız, muhtemelen direnişle karşılaşırsınız. Ama bazen aptal gibi davranarak onları yönlendirebilir, kendi düşüncelerini değiştirdiklerini sanmalarını sağlayabilirsiniz. Aptallığın gücü, stratejik kullanımı. Bilinçli olarak aptal gibi davranmanın bir başka avantajı da insanların gardını düşürmektir.
Çoğu insan kendini diğerlerinden üstün görmek ister. Eğer karşısındaki kişi aptal gibi görünüyorsa, onun üzerinde bir hakimiyet kurduğunu zanneder. Oysa ki bu bir tuzaktır. Aptal gibi davranarak insanların gerçek niyetlerini, gizli düşüncelerini ve zayıf yönlerini ortaya çıkarmalarını sağlarsınız. Bunun en iyi örneği, tarih boyunca zekasını saklayarak başarıya ulaşan insanlardır. Birçok büyük lider, düşmanlarını kandırmak ve onların gerçek düşüncelerini öğrenmek için zaman zaman aptal gibi davranmıştır. Çünkü zekasını gizleyen kişi, başkalarının planlarını daha kolay çözer. Schopenhauer'e göre, insanların kibri onları kör eder. Eğer birine ne kadar zeki olduğunuzu doğrudan gösterirseniz, size karşı hemen bir savunma duvarı inşa ederler. Ama eğer zekanızı saklar ve aptal gibi davranırsanız, insanlar kendilerini rahat hisseder. Size karşı açık olurlar ve siz de onları yönlendirebilirsiniz. Aptal gibi davranma sanatının psikolojik ve felsefi derinliği. Aptal gibi davranma sanatı, yalnızca zekanın saklanmasına yönelik bir strateji değildir. Aynı zamanda psikolojik bir manevradır. İnsan doğasının temelinde, kendini üstün hissetme arzusu yatar. Schopenhauer'in felsefesinde sıkça vurguladığı gibi, bireyler çoğu zaman gerçeği aramaktan çok, kendi önyargılarını ve inançlarını onaylatmayı isterler. Bu bağlamda, aptal gibi davranmak yalnızca bir savunma mekanizması değil, aynı zamanda insan ilişkilerini yönetmenin de etkili bir yoludur. İnsanların gerçek yüzünü görmek. İnsanlar, genellikle zekalarını ya da gerçek niyetlerini saklama konusunda bilinçli bir çaba göstermezler. Kendi üstünlüklerinden o kadar emindirler ki, karşılarındaki kişinin dikkatli bir gözlemci olduğunu fark etmezler. Eğer bir insan karşısındakinin kendisinden daha az zeki olduğuna inanırsa, gardını düşürür ve doğal eğilimlerini daha rahat sergiler. İşte bu noktada, bilinçli olarak aptal gibi davranmak, çevrenizdeki insanların gerçek yüzünü görmenin bir anahtarı haline gelir. Tarih boyunca birçok filozof ve stratejist, insanların iç dünyasını anlamak için bu yöntemi kullanmıştır. Örneğin, Sokrates'in Sokratik ironi olarak bilinen yöntemi, insanların kendilerini bilge sanmalarını sağlamak ve ardından onların çelişkilerini yüzlerine vurmaktan ibaretti. O, aptal gibi sorular sorarak insanların kendi cehaletlerini açığa çıkarmalarına yardımcı oluyordu. Manipülasyon ve ikna sanatı. Schopenhauer, tartışmaların doğası gereği rasyonel olmaktan çok duygusal olduğunu savunur. Bir insan, yanlış bir fikre bile sıkı sıkıya bağlı olabilir.
Çünkü o fikir, onun kişisel kimliğiyle özdeşleşmiştir. Eğer doğrudan karşı çıkarsanız, kişi savunmaya geçer ve fikrini değiştirme ihtimali neredeyse sıfıra iner. Ancak aptal gibi davranarak, yani karşı tarafın üstün olduğunu düşündüğü bir pozisyon alarak, onu kendi fikrinden şüphe ettirebilirsiniz. Bu yöntem, özellikle ikna süreçlerinde işe yarar. Karşınızdaki insanın egosuna saldırmak yerine, ona kendisini güvende hissettirerek ve fikirlerini sorgulamasına neden olarak, onu kendi bakış açınıza çekebilirsiniz. Çoğu zaman insanlar, kendi keşfettikleri bir gerçeği, bir başkası tarafından doğrudan anlatılan bir gerçekten daha kolay kabul ederler. Aptal gibi davranarak, insanlara gerçeği kendilerinin bulduğunu düşündürebilirsiniz. Toplum içinde güç kazanmak. İnsan doğası rekabetçidir ve güç dengeleri her zaman göz önünde bulundurulmalıdır. Ancak bazı durumlarda zeka ve bilgi doğrudan güç getirmez. Aksine, insanı hedef haline getirebilir. Bu yüzden, toplum içinde zekanızı ve bilginizi her zaman açığa vurmak yerine, gerektiğinde geri planda kalmak daha büyük bir avantaj sağlayabilir. Örneğin, savaş stratejilerinde sıkça rastlanan bir yöntem, düşmanı kendi gücünüzü küçümseterek yanlış hamleler yapmaya teşvik etmektir. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı adlı eserinde de bu ilkeye rastlarız. Düşmanınızı yanıltın, onun kendini güçlü hissetmesini sağlayın, sonra en zayıf anında saldırın. Bu düşünceyi günlük hayata uyguladığımızda, bazen zekayı saklamak, insanların sizi hafife almasını sağlayarak onlardan daha büyük bir avantaj elde etmenize yardımcı olabilir. Çevrenizdeki insanlar sizi bir tehdit olarak görmediklerinde daha fazla bilgi paylaşır. Size karşı daha açık davranır ve hata yapma ihtimalleri artar. Bu da sizin için uzun vadeli bir kazanım anlamına gelir. Aptallığın tehlikeli yanı, gerçekten aptallaşmak. Her sanat gibi, aptal gibi davranma sanatı da dikkatle icra edilmelidir. Eğer bu yöntemi sıkça kullanırsanız, zamanla kendinizi gerçekten aptal gibi davranmaya alışmış halde bulabilirsiniz. Yani, zekanızı gizlemek için fazla çaba harcarsanız, bir noktada onu kullanmayı unutabilirsiniz. Schopenhauer, insanın kendisini kandırma yeteneğinin çok güçlü olduğunu söyler. Bu yüzden, aptal gibi davranmayı bir strateji olarak kullanırken, onun sizi gerçekten etkilemesine izin vermemelisiniz. Bu tehlikenin en büyük örneklerinden biri, kendini gerçekleştiren kehanet etkisidir. Eğer bir insan, sürekli olarak aptal gibi davranır ve başkalarının onun zeki olmadığını düşünmesini sağlarsa, bir noktada kendisi de bu role inanabilir. O yüzden, bu yöntemi yalnızca gerektiği zaman ve bilinçli olarak kullanmak önemlidir. Aptal gibi davranma sanatı ve modern dünyadaki yansımaları.
Schopenhauer'in felsefesinde insan doğasının zaafları ve toplum içindeki dinamikler sıkça ele alınır. Aptal gibi davranma sanatını yalnızca bireysel ilişkilerde değil, modern dünyanın çeşitli alanlarında da gözlemlemek mümkündür. Günümüzde medya, siyaset, iş dünyası ve popüler kültür, aptallığın nasıl bilinçli veya bilinçsizce bir strateji olarak kullanıldığını gösteren sayısız örnekle doludur. Medya ve popüler kültürde aptallığın yükselişi. Modern dünyada zekanın değil, görünürlüğün ve popülerliğin ön planda olduğu bir dönem yaşanmaktadır. Bilgiye erişimin bu kadar kolay olduğu bir çağda, ironik bir şekilde yüzeysel ve abartılı içerikler daha fazla ilgi görmektedir. Sosyal medya fenomenlerinin büyük bir kısmı, zekalarını sergileyerek değil, basit ve eğlenceli içeriklerle kitlelere ulaşmaktadır. Bu, bilinçli bir strateji mi yoksa gerçekten yüzeysellik mi? Cevap her iki yönde de olabilir. Birçok insan, geniş kitlelere ulaşmak için içeriklerini olabildiğince basitleştirir ve derinlikten uzaklaştırır. Bu, insanların dikkat sürelerinin kısalması ve eğlenceyi düşünmeye tercih etmesi gibi psikolojik faktörlerle de ilişkilidir. Ancak bu durum, zekayı tamamen dışlayan bir toplum yapısı oluşturur. Schopenhauer'in eleştirdiği noktalardan biri de budur. İnsanlar genellikle en değerli bilgileri değil, en çok hoşlarına giden ve en kolay tüketilen bilgileri tercih ederler. Aptal gibi davranan veya yüzeysel içerikler üreten kişiler, daha geniş bir kitleye hitap ederken, gerçekten derin bilgiye sahip olanlar çoğu zaman görmezden gelinir. İş dünyasında ve kariyerde aptallığın stratejik kullanımı. İş dünyasında da bazen zekayı saklamak, aptal gibi görünmek avantaj sağlayabilir. Örneğin, bir çalışan her zaman üstün zekasını sergilerse, üstleri onu bir tehdit olarak algılayabilir. Aynı şekilde, iş görüşmelerinde veya müzakerelerde, karşı tarafı hafife aldığınızı göstermemek için bazen daha sıradan ve naif bir tavır takınmak işe yarayabilir. Buradaki kilit nokta, aptallığı bir strateji olarak kullanmaktır. Gerçekten aptal olmak değil, gerektiğinde zekayı gizleyerek insanları yönlendirebilmek önemlidir. Schopenhauer, insanların genellikle kendi zekalarını abarttığını ve üstün olduklarına inandıklarında daha kolay manipüle edilebileceğini söyler. Bu yüzden iş dünyasında bazı kişiler, zekalarını saklayarak rakiplerini veya patronlarını daha iyi yönlendirebilirler. Tüketim kültürü ve bilinçli aptallaşma. Modern tüketim toplumu, insanları düşünmek yerine hissetmeye ve hızlı kararlar almaya teşvik eder. Şirketler, reklamlarında ve pazarlama stratejilerinde insanların rasyonel değil, duygusal tepkiler vermesini hedefler. Bu nedenle, birçok marka, basit ve kolay anlaşılır mesajlar kullanarak insanları satın almaya yönlendirir. Schopenhauer'in eleştirileri burada da geçerlidir. İnsanların büyük bir kısmı, bilinçli bir şekilde düşündüklerinde daha iyi seçimler yapabilirler.
Ancak kapitalist sistem, bireyleri sürekli olarak bir şeyler tüketmeye yönlendirdiği için hızlı ve yüzeysel kararlar vermeye alıştırır. Bu da bilinçli bir aptallaşma süreci yaratır. Sonuç: Modern dünyada aptal gibi davranmak zorunluluk mu? Schopenhauer'in insan doğasına dair gözlemleri, modern dünyada hala geçerliliğini koruyor. Medyadan siyasete, iş dünyasından tüketim kültürüne kadar birçok alanda aptal gibi davranmanın bir strateji olarak kullanıldığını görmek mümkün. Ancak burada önemli olan, aptallığın gerçekten mi benimsendiği yoksa bilinçli bir tercih olarak mı kullanıldığıdır. Günümüzde zekayı doğrudan sergilemek her zaman avantajlı olmayabilir. Bazen insanları anlamak, onları manipüle etmek veya daha büyük hedeflere ulaşmak için zekayı geri planda tutmak gerekebilir. Ancak bu dengenin iyi kurulması şarttır. Çünkü aptal gibi davranmak bir strateji olarak kullanılabilirken, gerçekten aptal olmak geri dönüşü zor bir sürece yol açabilir. Bu yüzden, Schopenhauer'in önerdiği gibi, gerçek bilgelik, ne zaman aptal gibi davranacağını ve ne zaman zekayı göstereceğini bilmektir. Aptal gibi davranma sanatı ve bireysel özgürlük. Schopenhauer'in felsefesi, bireyin özgürlüğünü nasıl elde edebileceği ve koruyabileceği üzerine derinlemesine düşünceler içerir. Özgürlük, yalnızca dışsal baskılardan kurtulmak anlamına gelmez. Aynı zamanda insanın iç dünyasında bağımsız olabilmesiyle de ilgilidir. Bu noktada, aptal gibi davranma sanatı bireysel özgürlüğü sağlamak ve korumak için beklenmedik bir strateji olabilir. Sosyal beklentilerden kurtulmanın bir yolu. Toplum, bireylerden belirli kalıplara uymalarını bekler. İnsanlar genellikle zeki, bilgili veya başarılı biriyle karşılaştıklarında ondan daha fazla şey talep ederler. Eğer bir kişi yetenekli ve zeki olduğunu gösterirse, çevresindekiler ondan sürekli olarak bir şeyler beklemeye başlar. Bu noktada aptal gibi davranmak, bireyin üzerine yüklenen toplumsal beklentileri azaltmasına yardımcı olabilir. Bir kişi, her durumda zekasını ve yeteneklerini sergilemek yerine, gerektiğinde sıradan ve önemsiz biri gibi görünerek kendisini toplumun beklentilerinden koruyabilir. Böylece, başkalarının isteklerine göre değil, kendi içsel arzularına göre hareket edebilir. İçsel özgürlüğü korumanın bir yolu. Schopenhauer, insanın en büyük tutsaklığının kendi istekleri ve arzuları olduğunu söyler. Bir insan, başkalarının beklentilerine fazla önem verirse, zamanla kendi özgürlüğünü kaybeder ve sadece dış dünyanın onayına bağımlı hale gelir. Aptal gibi davranma sanatı, kişinin kendisini bu tür bir baskıdan kurtarmasına yardımcı olabilir. Eğer bir birey, toplum içinde dikkat çekmeyecek bir şekilde hareket ederse, kendisini başkalarının yargılarından ve beklentilerinden uzak tutabilir. Böylece, içsel özgürlüğünü koruyarak hayatını kendi istediği gibi yönlendirebilir. Bilgi ve düşünceleri gizleyerek gerçek özgürlüğü sağlamak. Gerçek bilgi, insanı özgür kılabilir.
ancak aynı zamanda tehlikeli de olabilir. Tarih boyunca bilginin gücünü elinde tutanlar, çoğu zaman toplum tarafından tehdit olarak algılanmış ve dışlanmıştır. Büyük filozoflar, bilim insanları ve düşünürler, çoğu zaman kendi toplumları tarafından yanlış anlaşılmış ve hatta cezalandırılmışlardır. Bu nedenle, bazı durumlarda bilgi sahibi olsanız bile bunu açıkça göstermek sizi hedef haline getirebilir. Aptal gibi davranmak, çevrenizdeki insanları rahatlatırken sizin kendi bildiklerinizi korumanızı sağlar. Bu sayede, başkalarının tepkisinden veya baskısından etkilenmeden düşünmeye ve öğrenmeye devam edebilirsiniz. Kendini gerçekten tanımak. Schopenhauer'e göre, bireyin en önemli yolculuğu kendi içine yaptığı yolculuktur. Ancak çoğu insan, sürekli olarak başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışırken kendi kimliğini kaybeder. Aptal gibi davranma sanatı, insanın toplum içindeki rollerinden ve beklentilerden uzaklaşarak kendini daha iyi tanımasını sağlayabilir. Zekanın ve bilginin her zaman sergilenmesi gerekmez. Bazen, gerçek özgürlüğe ulaşmanın yolu, zekayı içsel bir rehber olarak kullanırken, dış dünyada sıradan biri gibi görünmektir. Böylece, birey kendi düşüncelerine ve duygularına daha fazla odaklanabilir. Dış etkenlerden bağımsız bir şekilde hareket edebilir. Sonuç: aptal gibi davranmak, gerçek zekanın bir göstergesi olabilir mi? Schopenhauer'in felsefesinde, zekanın yalnızca gösterilmek için değil, bireyin kendi içsel yolculuğunda bir araç olarak kullanılması gerektiği vurgulanır. Aptal gibi davranma sanatı, bu bağlamda yalnızca bir manipülasyon aracı değil, aynı zamanda bireysel özgürlüğü korumanın bir yolu olabilir. Gerçek zeka, her zaman sergilenmesi gereken bir şey değildir. Bazen, özgür kalabilmek için zekayı saklamak ve gerektiğinde aptal gibi görünmek, en bilgece hareket olabilir. Aptal gibi davranma sanatı ve iletişimde üstünlük kurma. Schopenhauer, insanların çoğunun kendisini üstün görmek istediğini, ancak gerçek zekanın bazen geri planda kalmayı gerektirdiğini söyler. İnsanlarla iletişim kurarken zekayı doğrudan sergilemek her zaman avantaj sağlamaz. Aksine, insan doğasının rekabetçi yapısı nedeniyle tepki çekebilir. Bu noktada, aptal gibi davranma sanatı, iletişimde üstünlük kurmak için bilinçli bir strateji olarak kullanılabilir. İnsanları konuşmaya teşvik etme. İnsanlar genellikle kendilerini anlatmaktan hoşlanır. Eğer bir konuşmada sürekli olarak zekanızı ve bilginizi öne çıkarırsanız, karşınızdaki kişi kendini yetersiz hissedebilir ve savunmaya geçebilir. Ancak bazen aptal gibi davranmak, karşı tarafın daha fazla konuşmasını sağlar. Eğer karşınızdakine sorular sorar, onun anlatmasına izin verirseniz, kişi kendisini değerli hisseder. Bu, hem samimi bir iletişim kurmanızı sağlar, hem de karşınızdaki insanın gerçek düşüncelerini açığa çıkarmasına yardımcı olur. İnsanları hafife aldığınızı hissettirmeme.
Gerçekten zeki insanlar, çoğu zaman başkalarının düşüncelerindeki eksiklikleri hızla fark eder. Ancak bunu doğrudan göstermek, iletişimi zedeleyebilir. Eğer bir kişi sürekli olarak karşısındakinin hatalarını düzeltiyor veya bilgisiyle üstünlük kurmaya çalışıyorsa, bu durum tepkiyle karşılanır. Bu yüzden, bazen aptal gibi davranarak karşınızdaki insanın kendini güçlü hissetmesine izin vermek, iletişimde daha iyi sonuçlar almanıza yardımcı olabilir. Schopenhauer'e göre, insanları yönetmenin en etkili yolu, onların egolarını tatmin etmekten geçer. Gizli bilgelik, gerçek güç sessizliktedir. Schopenhauer, bilge insanın gereksiz tartışmalardan kaçınması gerektiğini savunur. Bazen bir konuşmada sessiz kalmak veya basit bir bakış açısıyla yaklaşmak, karşınızdaki insanın sizi hafife almasını sağlayabilir. Bu da size, gerektiğinde beklenmedik bir hamle yaparak üstünlük sağlama fırsatı sunar. Örneğin, bir tartışmada zekanızı göstermek yerine, karşınızdaki insanın kendini ifade etmesine izin verirseniz, o kişinin düşünce yapısını daha iyi analiz edebilirsiniz. Böylece, doğru zamanda ve doğru kelimelerle hareket ederek, tartışmayı kendi lehinize çevirebilirsiniz. Sonuç: gerçek zeka, aptallık maskesi altında saklanabilir mi? Schopenhauer'in felsefesi, zekayı her zaman sergilemek yerine, onu bir araç olarak kullanmayı öğütler. İletişimde aptal gibi davranma sanatı, karşınızdaki insanın savunmasını indirmek, onun kendisini güçlü hissetmesini sağlamak ve en sonunda kontrolü ele almak için bilinçli bir strateji olabilir. Gerçek güç, bazen en beklenmedik yerde saklanır. Aptal gibi görünmek, insanları rahatlatabilir ve onların gerçek yüzlerini göstermelerini sağlayabilir. Bu yüzden, bilge bir insan, ne zaman aptal gibi davranacağını ve ne zaman zekasını ortaya koyacağını bilen kişidir.